İtiraz edeceğim ama pek umutlu değilim. Duruşmadan önce en az bir ay kadar içeride kalır. Önceki saldırılar hakimde olumsuz bir kanaat yaratırsa tutukluluğu üç beş aya kadar uzayabilirdi. Her şeye hazırlıklı olalım. Neyse. Bana müsaade. Hadi Denizciğim, görüşürüz.
Görüşürüz. Yosef, görüşebildin mi?
Nasıl baban?
Görüştüm. Nasıl olsun? Şaşkın, çaresiz. Ne kadar ilginç değil mi? Sizin savaşınızın ortasında babam kalıyor ve asıl darbeyi alan da o oluyor.
Yosef.
Ben inan çok üzgünüm.
Bu süreci biraz daha iyi değerlendirebilseydin, biraz daha sağduyulu adımlar atsaydın bu durumda olmazdık Deniz abla. Farkındaysan bu artık sadece sizin değil, ne yazık ki bizim de sorunumuz oldu.
Deniz'e yüklenme Yusuf. Görmüyor musun perişan halde zaten. Yapma oğlum.
Ben de üzgünüm Mehmet amca. İçerideki benim babam. Niye? Deniz ablanın eski eşiyle sorunlarından dolayı. Alihan'la ne zaman çatışsa babama patlıyor. Ve sonuçlarına hepimiz katlanmak zorunda kalıyoruz.
Kızım.
Lütfen baba. Yalnız kalmak istiyorum.
Peki kızım.
Teşekkür ederim. Sağ olsun Yosef bütün faturayı bana kesiyor. Ben böyle olsun ister miydim Ece? Babam beni beş parasız iki çocukla ortada bırakıp çekip gitti. Ama ne oldu şimdi? O mağdur, ben gaddar değil mi? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Aklımı oynatacağım.
Anne, ben sana diyeceğimi dedim. Yosef'e de kızma. Sadece derdini anlattı. Ben onun yerinde olsam bu evi yıkardım.
Bir teselli ver, bir teselli ver. Yarattı Mecnun'a bir teselli ver. Sevenin halinden sevenler Anlar. Gel gör şu halimi, bir teselli ver. Aramızda başka biri var ise tertemiz aşkımı bana geri ver. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdinle yorulmuşum. Gülemem sevgilim, ben sensiz ah yaşayamam,
Bir an seni hiç göremeyeceğim sandım.
yaşayamam.
Bu mümkün değil. Sen çıkmasaydın ben gelirdim yanına. Seni görmeden, dokunmadan yaşayabilir miyim sence ha?
Ya sen ölürsen?
Umarım öyle bir şey olmaz. Yani ben... Çünkü senin de böyle hani Yosef abin gibi büyüyüp delikanlı olduğunu görmeyi çok istiyorum.
Ozan'a söylerken duymuştum. Yuvayı anlatıyordun. Burayı hepimize yuva yapan sensin.
Bana
Rakiplerim artıyor baba. Ne yapacağız?
bana ne gerek senin aşkından başka, bana ne gerek? Aşkın zehir olsa yine içerim, yolun ecel olsa korkmam geçerim. Yeter ki sevdim de ben bu aşk ile dünyanın kahrına gülüp geçerim. Ben zaten her acının tiryakisi olmuşum. Ömür boyu bitmeyen derdinle yorulmuşum. Gülemem sevgilim, ben sensiz ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.